Bu yeşil kremalı papatyalı pastamız.
Yani.
Bu pembe kremalı güllü pastamız. Gençler arasında çok revaçta şu sıralar.
Yani eh işte.
Artık bu yani ne anlama geldiğini biliyorum. yirmi yirmi beş pastadan sonra. <laughs> Şimdi çocuklar iki gün sonra sizin düğününüz var. Bir pasta seçmek zorundasınız. <laughs> Yoksa gelen misafirlerinize bizim bu güzel kurabiyelerimizden ikram etmek zorunda kalacaksınız.
Kusura bakmayın. Amire her şeyin mükemmel olmasını istiyor da.
Tabii, eminim öyledir.
Şuradaki ne?
Aa, bu benim ortağım Suzan'ın yeni tasarımı. Nasıl? Beğendiniz mi?
Bayıldım. İşte tam istediğim gibi.
Yani evet. Neli istersiniz? Çikolatalı yapalım mı?
Yani.
Frambuaz. Suzan, ben seninle önemli bir konuda konuşmak istiyordum.
Düğün menüsünden bahsediyorsan çoktan hazırladım bile.
Yok, o konuda değil. Ben seni dün gece Yasemin'in evini dikizlerken gördüm de.
Sen beni mi gözetliyorsun? <laughs> Şaka şaka. Ne gördüm merak ediyorsun değil mi? Sinan erkenden ayrıldı evden. O kadar az kaldı ki. Bu ne demek?
Ne demekmiş bu?
Sinan'la çok yakında yeniden bir araya geleceğiz demek. Araları çok kötü, o kadar belli ki Nermin.
Suzan, kendine gel lütfen. Yani bir hayal dünyası içinde gibisin. Sinan artık Yasemin'le, sen yoksun. Bunu kabullenmek zor geliyorsa bir psikologla görüşsen iyi olacak.
Benim mutlu olmama dayanamıyorsun değil mi?
Sen ne demek istiyorsun?
Çünkü Sinan'la yeniden bir araya gelirsem aslında senin yapman gereken işlere vakit ayıramayacağım değil mi? Sebep bu, ben biliyorum.
Ne dedin, ne dedin?
Evet Nermin, son zamanlarda işe çok az geliyorsun. Ya sürekli dışarıda bir işim var. Ya senin yerine de çalışmaktan bıktım usandım artık. Yani benim de bir özel hayatım var. Lütfen buna saygı göster.
Ay yeter artık, yeter. Sana iki hafta izin veriyorum. Git kafanı toparla öyle gel buraya.
Ben izin falan istemedim senden.
İstiyorsun, istiyorsun. Git evine dinlen öyle gel. Bırak.
Hazır, hazır pastanız. Şahane oldu. Hemen gelip alabilirsiniz. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Yardım etmemi ister misin?
Hayırdır Suzan? Senin ne işin var burada? Sen izinliydin.
Yani yapılacak bir şey varsa söyle, hemen iki dakikada yapayım.
Bak Suzancığım, ben senin kalbini kırmak istemiyorum ama hiç iyi durumda görünmüyorsun.
Nermin, işim ve senin dostun benim için çok önemli. Son zamanlarda çok fazla şey kaybettim. Bunu da kaybedersem yaşayamam.
Ah canım.
Hala dostuz değil mi?
Tabii ki dostuz. Ben senin için endişelendiğimden dolayı öyle sert çıktım. Yoksa tabii kendini iyi hissediyorsan neden olmasın?
Evet, ben iyiyim. İyi ki varsın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak o pastayı orada. Nermin, bu ne bu? Bu pasta benim pastam.
Evet. Senin pastan, senin tasarımın. Müşteri seninkini beğendi, ben de aynını yapmaya çalıştım düğün pastası olarak. Nasıl, güzel yapmış mıyım?
Ama, ama ben bunu kendi düğünüm için tasarlamıştım. Hani Sinan'la düğünüm için tasarladım ben bu pastayı.
Suzancığım, ne Sinan'ın ne düğünü, lütfen rica ederim.
Bana bak. Sevdiğim adamı bir kadına kaptırdım. Ama düğün pastamı kimseye kaptırmaya niyetim yok. Ay Suzan lütfen! Suzan! Ben Suzan! Bırak! Ah! Bırak beni! Bırak! Ah! Sana... Ah! Bırak pastayı. Bırak diyorum sana.
Suzan lütfen! Lütfen yapma!
Bu benim pastam, tamam mı? Benim düğün pastam.
Suzan, bu bugünün pastası, bak bir daha yapamam, bugün düğün var.
Ben pastayı kimseye yedirtmem dedim. Bunu ben kendim yiyeceğim, tamam mı? Kendim yiyeceğim. Beni delirtmek mi istiyorsunuz siz be? Yeter artık.
Suzan lütfen, lütfen!
Bırak!
Ne olur yapma!
Ben tamam mı bu? Ah! Nermin. Ama bu pasta benim pastamdı.
Suzan lütfen yeme ne olur.
Ben bunu Sinan'la düğünümde yiyecektim Nermin.
Bu pasta benim pastam. Düğün pastamdı benim. Nermin!
Aa, Suzan senin ne işin var burada?
Ee, bu hafta sonu davet var ya, e, menüyü birlikte hazırlarız dedim.
Dünkü rezillikten sonra mı? Kızın pastasını mahvettin. Bize tazminat davası açtı biliyor musun sen?
Ya, ay çok üzüldüm Nermin. Ama merak etme, bir daha olmayacak.
Bir daha olamayacak. Çünkü kovuldu. Kusura bakma Suzan, bunu yapmak zorundayım. Çünkü hiçbir şeyin farkında değilsin. Şu Sinan takıntısından kurtulman gerek.
Nermin, lütfen. Lütfen beni işten uzaklaştırma bak. Beni ayakta tutan tek şey bu.
Suzancığım, senin bir psikoloğa gitmen lazım.
Hasta değilim ben.
Bunu sana bir dostum olarak söylüyorum.
Sen benim dostum falan değilsin.
Öyle mi? Sen şu şirketin anahtarlarını verir misin lütfen?
Anahtarları mı istiyorsun? Al. Dostluğumuzun küçük bir hatırası olarak saklarsın.
Bazen yakın bir dostumuzun gözümüzün önünde kayıp gittiğini son anda fark ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.